Kanalına atabilirsiniz. Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım.
Canlar uzun ya diye diye.
Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
Yaydık mı yaydık amına.
Mert harbiden şu yayınlarda izlenebilecek seviyede yap şunları. Bak bozdun ha sen de. yirmi iki yirmi üç diye diye bu açılmaz bir hale geliyor vallahi.
Mert amına koyarım senin ha Mert.
Bir dahakini açmayacağım şunun ha. Pis pis şakalar yapma oğlum, düzgün dozunda yap ya.
Kapat Kemal, kimse yapamıyor.
Bu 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 Jirox bu. Bu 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 Jirox gördün mü?
Kemal bunu siksen alamayız kanka. İmkansız amına.
<laughs> Jirox bunu düşünsene, bize atar bu üstünden ama. <laughs> Biz böyle takla makla atıyorken bu ne yapıyor, birden atıyor mu? <laughs> Zıplıyor mu, takla atıyor mu mesela? <laughs> Şöyle dönüyormuşuz bir tane mesela.
You talk dirty to me.
Lan Jurox taşımaz bu diyorsunuz. Kemal'le aramızda beş kilo var amına koyayım.
Ne dedin?
Seninle aramızda beş kilo var, Jurox taşımaz diyorlar amına koyayım. Hatta beş bile yok. Kaç kilosun sen?
yüz iki. Sen?
Ne? Sen ciddi misin?
He. En son öyleydim baktım da yani.
Harbi beş kilo varmış lan aramızda.
Sen kaçsın lan?
Ben bir on var. Kanka yüz ikiye beş eklersen işte yüz on beş kilo falanım. Ne salak adam.
Orospu üste mi ekleyeyim alta mı ekleyeyim ne bileyim, sen benden zayıf mısın? Şey misin? Obez misin?
Oğlum ben senden zayıf olabilir miyim ya?
<laughs>
Obez misin de orası şey.
Onu soruyorum yani, benden zayıf mısın obez misin? <laughs>
Bir dakika, ben kilo vermişim, ben bir kaprisan alıp geliyorum.
Ya siktir git, sen tuvalete gidip geliyorsun öyle ölçülüyorsun, sonra üç kilo daha verdim diyorsun. Pezevenk. E.
Salak git şimdi ölçül. Git şimdi ölçül, yer mi?
Ya ölçüleyim, nerede bizim şey tahta? <laughs> Aynen ölçüyormuş değil mi buraya? Yerde var, teknolojiyi düşünsene. Nerede ya? Özge'ye bir sormam lazım, dur. Aşkım kusura bakma rahatsız ediyorum da bir şey diyeceğim hemen.
Efendim?
Ee, bu bizim kilo tartısı nerede?
Kilot mu?
Kilo tartısı. <laughs> Kilo tartısı ayrı. <laughs> Onu dillendirme şimdi kız.
Bildiğin tartı sor
<laughs> Onu şimdi dillendirme bak burada bir.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Kilo kilo. Ben kilomu bir ölçüp geleceğim de.
Ya bir şey soracağım.
Ya tamam ölçme ölçme Allah aşkına ölçme bir şey ya.
Bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum. Nokta atışı hemen gideyim geleyim diye. Yayını bekletmeyeyim diye sordum hemen.
En alt katta merdivenin yanında.
Kemal kanka beş dakika yayına ara vermen gerekecek.
Bir, <laughs> bir geliyorum hemen o zaman.
Yok yapma kanka boş ver. Yapma yapma yapma.
Getireyim mi oyun bitince?
Yok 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 yok. Sen oyunda mısın? Pardon özür dileriz. Atıyorum geri.
Yok yok, görmesinler mi kilonu?
Kemal tamam sal sal Kemal sal.
Dur lan alacağım alacağım hemen.
Ben söyleyeyim, yüz beş kilo.
Yok lan bir alt katta. Yok ya ne yüz beş kilo ya.
Oo! Oo!
yüz dört değil miydin?
Hayda.
Aşkım geri atıyorum, sen bir oyun oyna öyle gel bak kafan yerinde değil şu an.
<chuckles>
<laughs> Yalancı
Oğlum vallahi yalancı değilim ya.
Kemal, yalancı Kemal.
Oğlum baksanıza. Oğlum şuna bakın nasıl bu yüz beş kilo olsun ki bu adam. Şu hareketlere falan bak. Anladın mı? Olamam ki.
Tişörtünü kaldır bir aç
Bak yüz beş kilo bir adam. Bak şunu yapabilir
Aramızda dört
göbeğini.
mesela.
kilo var.
Mesela. Anladın mı? Bunları yapabilirim.
Kemal bir göbek yaptı var ya.
Yok göbekten değil o ya. O biraz tamam var bir şeyler de.
Ya Spike'ı niye düşürdün ta orada?
Kusura bakma ya. Getireyim istersen Spike'ı.
<chuckles> Ya tek başına lurk oynuyorsun, Spike'ı
Atıyorum. Atıyorum geri yukarı.
alıp atar mısın?
Sayın be beymenler. Geliyor.
Jrokez nasıl gidiyor ya?
Chat bu direkt Chat bu direksiyon ne zaman alacağız lan? Kanka ne bileyim direksiyon bekliyoruz ya.
Anladım. Ne zaman geliyor?
Ne bileyim kanka ben de ben de onu soruyorum ya zaten.
Afiyet olsun.
Eyvallah gel beraber olsun.
He. Çok teşekkür ederim kardeşim benim.
Lan Vigo şu hudu al hudu al. Direksiyon alacağız bir destek ver amına koyayım.
Oğlum neyse. Ben onu sana anlatırım sonra o Hood'u.
Ne hudu lan?
Ünlem Hood.
Onu al onu al Vigo pre-order yap onu.
Alın alın valla güzel oyun diyorlar.
Euro şuna baksana. Görüyor musun? Transparan kilo ölçer.
Yayının sol üst köşesinde nasıl video çıktı lan?
Huuu, doksan yedi kiloyu.
Sektir lan yarrak. yüz beşten doksan yediye düşen bir sensin amına koyayım.
Allah belamı versin. Allah bela. Tamam Allah belamı versin diyorum sana. Bak. Ben ama iki ay önce falan ölçtüm oğlum yüz, yüz, yüz iki, yüz üçü.
Bozuk o tartı.
Lan bu tartı yağ bile ölçüyor. Bu neresi bozuk olsun? Kemik bile ölçüyor bu. Yüzde kaç yağ yüzde kaç kemik yazıyor bunda lan?
Yer yamuk o zaman.
Ne yapayım amına koyayım? Alayım bunu şöyle koyayım da duvara doğru mu basayım şöyle üstüne? Yerde yapacağım.
Olur.
Nerede yapayım?
Kemal kaçı ya diyor, kaçı ya diyor.
Kanka tam tamına bak atıyorum. <clears throat> Koşturdum ya, yoruldum, nefes nefese kaldım aşağı.
Ha, bir kiloyu da orada vermişsindir.
Juros bak tam tamına doksan sekiz dedi. Tamam. Hah attım. İnanmazsan bak. Alın bu da arkadaşlara da göstereyim.
Eski foto bu.
Şimdi ayak gösterdik. Millet şimdi yine azacak akşam akşam.
Eski fotoyu atmış chat.
Bir şey söyleyeyim mi?
<clears throat> Lan şimdi şimdi şey.
Yalnız bak şöyle düşün.
He.
Telefon nereden baksan üç yüz gram. Kulaklık var beş yüz altı yüz gram desen. Üstündeki kıyafetler ağır. Senin bir doksan beşin var ha.
Bir de bir sıçsam gelsem elli altı kilo falan kalırım herhalde.
O zaman seksen beş.
<laughs> elli altı falan kalırız herhalde yani. Ya yağ şu an ölçmüyor. O yağ büyük mesele. Onda çorabını çıkarıyorsun, yalın basıyorsun, elektrik gönderiyor, bir şey yapıyor.
<laughs> O ne lan?
Biraz uğraştırıyor.